Yakışıklı şey seni. İşte böyle. Şimdi sana öyle bir sihir yapıyorum ki seni ilk gördüğüm andan gün doğana kadar bu devam edecek. Ve aramızda çok büyük bir aşk olacak. Çok büyük. Ve uyandığında hayatının merkezi ben olacağım. Periliçe, Betüş, Dudu ve diğerleri. Sabaha kadar ne yaptığımı hiç göremezsiniz. Çünkü sizin bilmediğiniz şatosunda uslu uslu oturan bambaşka bir Pakize var. <laughs>
Hay Allah. Oh ya. Ay. Ay. Vallahi çok enteresan bir geceydi ya. Of ya, bittim ya. Gül gül öldüm ya. Çok komik yani.
Ya bir de bana sor.
Oh. Ay vallahi. İyi eğlendik değil mi? Ya Betüş, sizin gerçekten çok enteresan akrabalarınız var. Bakın eminim bu Pakize Hanım kayınvalidemi parmağında oynatır, yemin ediyorum.
Evet ya. Gece boyu birbirlerine nasıl böyle laf sokuyorlar? Sen bana gençliğinde bunu yapmıştın. Ama sen de bana bunu yapmıştın.
Ya.
Sırf komedi yani.
Evet ya.
Bence asıl komedi Faruk amcaydı. Çünkü Pakize teyze ona baktıkça o böyle elini ayağını nereye koyacağını <laughs> bilemedi. Yani kameraya çeksek izler izler gülerdik.
Ben sizin yerinize izleyeceğim. Ama komik bir anı mı, trajik şeylerin başlangıcı mı emin değilim.
Tamam çocuklar, tamam artık ne olur dalga geçmeyin. <laughs> Ayıp oluyor vallahi.
Baba bak biz çok merak ediyoruz. Yarın Faruk amcaya sor, tamam mı? Hani gece nasıldı diye sence.
<laughs> Sormama lüzum kalmaz ki oğlum ya. O zaten mutlaka yorumunu yapacaktır bize gelip de. Ya aklıma ne geldi biliyor musunuz? Yani Pakize parfümü üretelim derse hiç şaşmam vallahi. <laughs> Allah'ım ya. Oh, oh. <laughs> Aslan oğlum benim ya. Çok mutluyum senin bizde kalmandan, biliyor musun? Hadi artık yatalım çünkü yarın iş var, okul var değil mi? Hadi.
Evet, <clears throat> yatağını buraya mı hazırlayayım oğlum?
Tamam. Hı hı, ben buraya yatarım anne.
Yok yok, ben burada yatayım, sen benim yatağımda yat.
Ceren saçmalama, sen çık odanda yat. Ben burada yatarım rahat rahat.
Ya abi ben ciddiyim.
Ceren, ben de ciddiyim. Anne sen bana bir battaniye böyle nevresim, yastık falan getir, ben burada yatayım.
Hepsini getiririm şimdi ben.
Tamam.
Aslan oğlum hadi kalk bakayım, ben de sana şöyle güzel bir eşortman vereyim. Gel canım kızım benim.
Tamam.
Hadi gel. Ya hayatım be. Senin için bir mahsuru yoksa şu ışığı kapatır mısın? Yani uykusuzluktan gözlerim kapanıyor ama ışık olunca uyuyamıyorum bir türlü ha?
Tamam canım, affedersin, hemen kapatıyorum.
Aha, sağ ol canım.
Periliçem! Periliçem neredesiniz?
Buradayım Betüş Peri.
Bahçenizdeyim Periliçem. Biraz görüşebilir miyiz?
Tabii tabii, bekliyorum.
Sihirli geceler Periliçem.
Sihirli geceler.
Size bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz biz bu gece hep birlikte annemin şatosunda yemekteydik.
Biliyorum. Fakat bir terslik mi oldu? Pakize Dudu'ya ya da Dudu Pakize'ye bir şey mi yaptı?
Hayır Periliçem. Çok daha tuhaf bir şey oldu. Müsaadenizle aynanızı kullanabilir miyim?
Elbette.
Ya ben bir şey soracağım. Faruk amca tam olarak ne zaman gelecek?
Gelecek oğlum, merak etme. Sabret, sabret. Gelir.
Anneanne, biliyor musunuz? Abim sözleniyor.
Ne?
Gerçekten mi?
Evet Periliçem, böyle bir durum da var. Yani Cem'le Tuğçe bunu aralarında konuşmuşlar, bunu çok istiyorlar. Aslında ben bunu sizinle konuşacaktım ama o kadar çok şey olup bitiyor ki bir türlü sıra buna gelmedi. İsterseniz buraları biraz ileri alabilirim. Yani burada hep Cem'in meselesi üzerine dönüyor sohbet.
Yok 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 yok. Ben her şeyi duymak, öğrenmek, bilmek istiyorum.
Şey oldu, geçen hafta sonu biz Tuğçe'nin ailesine gittik anneciğim. Onlarla oturduk, konuştuk. Dediler ki artık ilişkinin adını bir koyalım yani. Öyle konuştuk işte.
<clears throat> Yani aile büyükleri için. Tabii herkesin dilindeyiz malum. Hani anneannesiyle babaannesi böyle istemiş. Biz de zaten evleneceğiz. Dedim o zaman sözlenelim.
Ay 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 ay. Sen ne zaman büyüdün de böyle şeyleri konuşur oldun ha?
Şimdiki çocuklar harika.
Yalnız yaz tatilinde olacak.
Hayır baba, sömestr tatili.
Bırakın canım. Çocukların istediği gibi olsun.
Bence de ya. Vay be Cem. O gün geldi yani ha.
Siz arada unutuyorsunuz ama ben artık 20 oldum. Hatta 21'e doğru gidiyorum.
Anne ben bakayım mı?
Yo yo yo, ben açarım.
Hayır dur ben bakayım anne.
Anneanne ben açayım mı?
Aa, ne kadar meraklısınız kapıyı açmaya canım.
Merhaba kuzenim.
Ben sana gelme demedim mi?
Ben de sana geleceğim demedim mi?
İşte her şey şimdi başlıyor.
Aslında bu Pakize çok renkli biri. İnsan kızsın mı, gülsün mü bilemiyor.
Evet Periliçem, aynı zamanda da çok zeki biri. Yani ne yaptı, ne etti, ailenin bütün bireylerine kendini sevdirmeyi başardı.
O işini bilir.
Merhaba, ben Pakize. Merhaba, ben Pakize.
Ben de Sadık. Anne gerçekten kuzeniniz mi Pakize Hanım?
Evet.
Çocuklar?
Merhaba, ben Cem.
Cem.
Ben de Ceren.
Ceren.
<laughs> Merhaba, ben Yavuz. Çok memnun oldum. Kuzen derken tam olarak hangi tarafta?
Dayımın kızı olur.
Ha.